Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Komünite Ekolojisi soru çözüm videosuyla sizlerleyiz. Evet gençler, komünite ve popülasyon ekolojisi bizim on birinci sınıfımızın en son ünitesiydi. Yani aslında şu anda A Y T konularının neredeyse yüzde altmışını, yüzde yetmişini bitirmiş olduk. Bir tane daha bu konu başlığı, bu ünite başlığı videosuyla sizlerle birlikte olacağız. Orada da özellikle popülasyon ekolojisini irdeleyeceğiz ki Ö S Y M arkadaşlar A Y T kısmında bu kısımdan soru sormayı çok seviyor. Özellikle çıkarım sorularını, uzun metinli soruları, grafik sorularını, şekilli şükürlü soruları genelde bu kısımda toparlıyor diyebiliriz. Hemen ilk sorumla başlıyorum. Birbirine yakın akraba olan X ve Y türleri ayrı ayrı besi ortamına bırakılırsa şekil birdeki büyüme eğrisi, aynı ortama konulursa şekil ikideki büyüme eğrisi ortaya çıkıyor. Yukarıdaki bilgilere dayanarak yorumlarından hangileri yapılabilir diye sormuşuz. Grafik sorularını yapamıyorum hocam diyorsunuz. Sütun sorularını yapamıyorum hocam. Neden yapamıyoruz arkadaşlar? Aslında bol soru çözdüğümüzde ve branş denemeleri çözdüğümüzde şunu görüyoruz ki sürekli aynı kalıp görseller karşımıza çıkıyor. Sadece bazı sorularda görsel aynı, öncüller farklı. Bazı sorularda görsel aynı, şıklar farklı oluyor. Birbirinden çok da farklı şeyler değil esasen. Şimdi bakın. Bir kere burada birbirine yakın akraba olan X ve Y türleri diyor. X ve Y türleri dedi ya arkadaşlar. X ve Y'nin akraba olduğunu, akraba türler olduğunu biliyorum ama aynı türdür demiş mi bana? Dememiş. Lütfen buna dikkat et. iki. Birinci grafiğe baktım. Birinci grafikte X de güllük gülistanlık yaşıyor, Y de güllük gülistanlık yaşıyor ve ayrı ayrı besi ortamında benzer besinlerin belki olduğu ortamdalar ama nihayetinde X ve Y yaşamlarından mutlular, memnunlar. Çünkü birey sayılarını belli bir zamana kadar arttırmışlar. Sonra muhtemelen taşıma kapasitesine yaklaştıklarından dolayı birey sayıları sabit bir hızla dengede devam ediyor. Ancak X ve Y'yi alır da sen aynı ortama koyarsan demiş, şekil ikideki grafik ortaya çıkıyor. Bak şimdi ben bu grafiği gece görsem tanırım. Rüyada görsem tanırım, gözüm kapalı görsem tanırım. Bu grafik ne grafiği arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle bu grafik rekabet grafiğidir diyeceksin ve soruyu çözerken özellikle rekabet üzerine yorumlarını yapacaksın. Ve gençler, rekabet nasıl sonuçlanırdı? Bir tarafın rekabeti kazanması, diğer tarafın kaybetmesi şeklinde rekabet sonuçlanırdı ki burada bu rekabeti kazanan X türü, Kaybeden ise kim olmuş? Y türü olmuş. He, ben bazı çıkarımları kendi kendime de yapabilirim aslında. X türü Y türünden daha güçlüdür. X türünün tolerans aralığı Y türünden daha fazladır. X'in uyum gücü Y'den daha fazladır. X'in üreme kapasitesi Y'den daha fazladır. X'in metabolik atıkları Y'de daha fazla zehir etkisi yapmış olabilir gibi gibi birçok şey söyleyebilirim. O halde artık ben bu grafiğin rekabet grafiği olduğunu biliyorsam soruyu çok daha rahat çözebilirim. X türünün yaşama gücü Y türünden fazladır. Tam da öyle olmuş zaten grafikte, kabul ettim. X ve Y türlerinin gereksinimleri benzerdir. Hmm, bu ne demek hocam? Şimdi sen durduk yere seninle hiç alakası olmayan bir insana rekabete girer misin? Bak şimdi. Sen sınava hazırlanan bir öğrencisin, tamam mı? Ve neye hazırlanıyorsun? Y K S'ye hazırlanıyorsun. TUS sınavına girecek olan X kişisiyle durduk yere rekabete girer misin? Hayır. Senin rakip olarak gördüğün kim? A Y T sınavında biyoloji sorularını çözecek olan başka bir arkadaşın. Haliyle gereksinimlerimiz ve ortak noktamız fazla olduğunda rekabetler ortaya çıkar arkadaşlar. İşte X ve Y türlerinin gereksinimleri benzer olduğundan dolayı bu iki canlı arasında bir çatışma, bir rekabet çıkmış ve birisi kaybetmiş, diğeri kazanmış. Y türünün üreme yeteneği X türüne göre azdır. Az önceki yaptığımız yorumun tersini yapmış aslında. Yani X türünün üreme kabiliyeti Y türünün üreme kabiliyetinden fazladır. Olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. O halde ne yaptım? Her üçünü de doğru kabul ettim. X ve Y türlerine ilişkin simbiyotik yaşam tarzı şekilde verilmiştir. Yarar, zarar etkilenmiyor diyor. X ve Y canlılarının simbiyotik yaşam tipleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Simbiyotik yaşam neydi gençler? Birlikte yaşamdı. Ve canlılar birlikte yaşarken bazen her iki tarafta birbirinden karşılıklı fayda görebiliyordu. Karşılıklı fayda varsa eğer arkadaşlar, karşılıklı faydada bu iki canlı grubu nasıl bir birliktelik yaşıyor? Mutualizm. Mutualizm. Peki bir taraf fayda görüyor, diğer taraf mutlak zarar görüyorsa arkadaşlar buna ne diyorduk biz? Parazitizm. Bir taraf fayda gördü, diğer taraf ne fayda ne zarar görüyorsa arkadaşlar buna ne diyorduk? Elbette ki kommensalizm diyorduk arkadaşlar. Köpek balıklarıyla onların üzerine tutunan küçük vatuzlar veya minik balıklar buna örnekti. Saçımdaki bitle ben parazitizme örneğim arkadaşlar. Alg, e, alg ile bitki birlikteliği veya işte mantar ile bitki birlikteliği, yani liken, mikoriza birliktelikleri mutualizme örnekti. Bir de amansalizm vardı. Burada örneğini koymadık. Özellikle bu popüler üç başlığı koyduk. Hocam ya bu kadar da kolay soru sorulur mu? Soruluyor arkadaşlar. ÖSYM sormuş. Dön bak. Gerçekten benzeri, eşdeğeri karşımıza daha önceki yıllarda çıkmış. O zaman bir, mutualizm dedim mi gençler? iki için ne demiştim? Parazitizm demiştim. üç için kommensalizm. Cevap ne oldu? Ceyhan oldu.
Ülkemizde Köyceğiz Dalaman arasında yaygın olarak yetişen günlük ağacı ve sığla ağacı Datça ve Teke yarımadalarındaki Datça hurması ülkemiz ekosistemlerine özel ağaç türleridir. Bu ağaç türleri aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Eğer bir canlı yalnızca belli bir bölgeye, belli bir iklime özgüyse biz böyle canlılara ne diyorduk arkadaşlar? Endemik tür diyorduk. İstilacı tür neydi? İstilacı tür bulunduğu bölgede kendisinden başka herhangi bir canlının yaşamasına izin vermeyen canlıydı. Ne olarak gelmiş karşımıza vakti zamanında arkadaşlar? Gümüşi havuz balığı. Denemelerde çok çıkar bu örnek. Bu istilacı türdür. Baskın tür ne demek arkadaşlar? Bulunduğu ortamda, bulunduğu ekosistem içerisinde kendisinin dışındaki canlılara nazaran daha güçlü, daha kuvvetli, üreme kabiliyeti daha fazla, daha çok alan hakimiyeti kurabilen canlılardı. Kilit taşı tür neydi? Ee, işte susamurudur e, ve işte katil balinadır, deniz kestanesidir gibi sıralama vardı. Ekosistemden sen o canlıyı aldığında eğer üreticilerin de canlı sayısı azalıyor ve komple düzen bozuluyorsa buna kilit taşı tür diyorduk arkadaşlar. Egzotik türle e, zaten bu yukarıdaki tanımın hiçbir ilgisi yok. Geçtim bir sonraki soruma. İki farklı paramesyum türü ayrı ayrı kültür ortamlarında çoğaltılmış ve popülasyon büyüklükleri bir ve ikinci grafikteki gibi artmıştır. Bu popülasyon türlerinin aynı kültür ortamına konulduğunda popülasyon büyüklüğündeki değişim üçüncü grafikte gösterilmiştir diyor. Şimdi birinci grafiğe bakıyorum. Paramecium aurelia dediğim bir canlı belli bir noktaya kadar birey sayısını arttırmış. Belli bir noktadan sonra ivme birazcık düşmüş ama nihayetinde birey sayısı artmaya devam etmiş. Paramecium caudatum'a baktığımda hakeza benzer ama şöyle bir şey var. Paramecium aurelia'nın Paramecium caudatum'a göre üreme hızının daha fazla olduğunu görebiliyoruz. Şuna ben X, buna da Y diyeyim. Sürekli Paramecium Paramecium diyerek kafa karıştırmayayım. Buradaki ivme ile buradaki ivme aynı değil, dikkat edin arkadaşlar. Her ikisini aynı ortama koyduğumda ise, her ikisini aynı ortamda koyduğumda işte Paramecium aurelia e, büyümeye devam etmiş, birey sayısını arttırmaya devam etmiş. Caudatum da devam etmiş ama tabii e, çok çok ciddi bir artış burada söz konusu değil. Şimdi bakacağım burada ne var ne yok. Aslında şöyle e, yine bir rekabet üzerine grafik arkadaşlar. Belki tam anlamıyla rekabet grafiği olabilmesi için şöyle yapabilirim ben bunu. Sanki çok daha sağlıklı bir grafik oluyor öyle yaptığımda. Çünkü rekabette ne dedim? Birisi kazanır, diğeri kaybeder. O yüzden burada grafiksel anlamda bir hata olabilir. E, bunu baştan söyleyeyim. Çünkü yatık V veya Y harfine benzeyen grafik her zaman rekabet grafiğidir ve bu tip sorularda her zaman zaten rekabet sorgulanır ve ÖSYM sormuş arkadaşlar. Paramecium aurelia ve Paramecium caudatum çıkmış sorular arasında yer alıyor. Buna göre Yanlışı soruyor bana. Paramecium aurelia yani ilk e, grup için söylüyor ile Paramecium caudatum arasında besin rekabeti vardır. Bak şimdi e, soruyu ben hep rekabet olarak üstlendim ya. Ben bunu bir doğru kabul edeyim bakalım bir sıkıntı olacak mı? Paramecium aurelia ile Paramecium caudatum arasında av-avcı ilişkisi vardır. Hele bir dur kardeşim sen. Buraya geleceğim. Bu çok değerli bir bilgi. Paramecium aurelia taşıma kapasitesine iki ortamda da ulaşmıştır. Evet. Yani ne yapmış nihayetinde? Birey sayısını arttırmış, arttırmış, arttırmış. Sonra ne yapmış bak. Gördün mü? Birey sayısını belli bir noktada sabitlemiş. Paramecium caudatum ortamdaki atıklardan fazla etkilenmiş olabilir. Paramecium caudatum ortam şartlarına daha az yararlanmış olabilir. Yani olumlu şartlardan, evet. Şimdi cevap Bursa arkadaşlar. Ne, neden cevap Bursa? Hocam neden bu av avcı olmasın? Niye Aurelia caudatum'u yemesin diye düşünebilirsiniz. Bakın eğer gençler Paramecium aurelia Paramecium caudatum'u yeseydi av avcı grafiği çizerdik biz ki av avcı grafiğinin en klasik hali şudur. Bak en klasik hali, tamam mı? Bir bir içerisine geçmiş yatık S gibi düşün. Daha farklı bir formatı da var, ÖSYM onu da sordu. Ancak burada bir rekabetin olduğunu benim biliyor olmam lazım. Hakeza az önceki grafik sorusunda da arkadaşlar benzer bir durum söz konusuydu. Orada çok kafa karıştırmak istemedim. Zaten bu sorunun şıkkında da öğreneceğiz diye. Bak şimdi şu grafikte de sen diyemezsin ki X Y'yi yemiştir diyemezsin. Niye biliyor musun? Koyunla kurtu aynı ortama koysan sen, kurt sence koyunla veya kuzuyla böyle belli bir noktaya kadar yaşar mı ya? Birazcık yaşayayım. Kuzu birazcık büyüsün, böyle tavlansın, etlensin, ben ondan sonra onu yiyeyim der mi? Hayır. Zaten içgüdüsel olarak o hayvanda o canlıyı avlama isteği, içgüdüsü var. Haliyle gençler grafik başladığı anda, yani şu başlama noktasında birinde artış, diğerinde otomatik azalış ve birbirini sürekli tetikleyen artış azalışlar varsa biz buna av avcı ilişkisi diyoruz. Bu iki grafik de kesinlikle rekabet grafiğidir. Lütfen karıştırmayın. Ama şurada bir düzeltme yaptım. Lütfen oraya da dikkat edin. Paramecium aurelia ve caudatum bizim klasik sorularımız arasında. Aynı ekosistemde yaşayan üç farklı kertenkele. üç farklı kertenkele türü. Bak dikkat et. Bu türler birbirinden farklı ve yaşam alanları varmış. A kertenkelesi orman zemininde, B kertenkelesi ağaçların alt dallarında, C kertenkelesi de ağaçların üst dallarında yaşıyormuş. Buna göre hangi yorum yapılabilir? Alan paylaşımı besin için rekabeti azaltmıştır diyor. Bilmiyoruz. Alan paylaşımı eş seçimi rekabetini azaltmıştır. Bak aslında burada şöyle düşünün. Alan seçimi yapmışlar ya. Her biri ayrı ayrı yerlerde yaşamaya başlamışlar. Her biri ayrı ayrı yerlerde yaşamaya başladığında aslında otomatik olarak arkadaşlar bir tedbir uygulamışlar burada. Yani ben seninle rekabete girmek istemiyorum. O yüzden ben gidiyorum pılımı pırtımı toplayıp ağaçların altında yaşayacağım. Alt dallarında yaşayacağım. Öbürü de demiş ki tamam ben de sana bulaşmıyorum. Ben de gidip ağaçların üst dallarında yaşayacağım. Diğeri de demiş ki benim ağaçla da işim yok. Ben gidip orman zemininde yaşayacağım. O zaman bu canlılar aynı ortamı paylaşmıyorsa arkadaşlar, Alan paylaşımı besin için rekabeti ne yapmış olabilir? Azaltmış. Eş seçimi için de rekabeti azaltmış olabilir. Ancak şöyle bir durum var. Lütfen buna dikkat. Soruda diyor ki üç farklı kertenkele türü. Yani A B C türleri zaten birbirinden farklı türler. Zaten bunlar aynı ortamda olsa da birbirlerinin eşleriyle ilgili bir rekabete girmeyecekler ki. Çünkü farklı türler kendi arasında normalde, normal biyolojik bilgilerde çiftleşmez. Böyle bir rekabet de olmaz. Yani gençler şuna dikkat. Aynı tür diyorsa soruda e, eşleşme noktasında bir rekabetten bahsedebilirsin. Ancak farklı türler diyorsa eşleşme noktasında bir rekabetten bahsedemezsin. Lütfen, lütfen, lütfen buna dikkat et. O yüzden ikiyi ben tüm şıklarımdan gönül rahatlığıyla eleyebiliyorum. üçe baktığımda cevap çıkacak. A ve B türlerinin aynı alanda yaşaması durumunda dışa göç azalır diyor. A ve B türleri aynı alanda yaşarsa rekabet başlar. Bu dışa göç azaltır mı yoksa arttırır mı? Dörde de bakalım, döneceğim. B C türlerinin aynı alanı paylaşması içe göçü arttırır. Hayır arkadaşlar, bakın bu bilgide, bu bilgide absürt bilgiler, yanlış bilgiler. O yüzden cevabı yalnız bir olarak kabul ettim. Aşağıda verilenlerden hangileri parazit yaşama örnektir? Parazit yaşamda bir tarafın artı diğer tarafın eksi olduğunu unutma. Alg ve mantar karşılıklı fayda, mutualizm. Al yuvar içerisinde çoğalan bir hücreli. Eğer o hücreli, o bir hücreli bir e, dizanteriye sebep olacak bir bakteri ise, bir işte e, parazitse arkadaşlar, burada ne gibi düşünebilirim işte şimdi? Bir tarafın fayda, diğer tarafın zarar görme durumunu düşünebilirim. Böcek kapan bitki diyor. Böcek kapan bitkide doğrudan bir parazitlik durumu var mı bakalım. Hayvan leşi yiyen akbaba. Hayvan leşi yiyen akbabada da arkadaşlar akbaba bir fayda görüyor ama hayvan leşi bu durumdan zarar görüyor mu? Hayır, zarar görmüyor. O yüzden dörtte herhangi bir durum yok. Biri zaten kafadan eliyorum. dört buradan yine gitti. Şimdi böcek kapan bitkiye tekrardan bakalım. Bitki bu yaşam birlikteliğinden ne yapıyor? Fayda görüyor. Değil mi? Peki Ee, böcek ne görüyor arkadaşlar? Zarar. Ya bir taraf fayda, diğer taraf zarar. Evet, bu mantıkla bakarsak doğru ama tam anlamıyla sanki parazit ve konut ifadesine bu örnek uymuyor. Sadece karşımızda böyle bir örnek olduğu için bu şekilde yaklaştık. X ve Y türlerine ait organizmaların arasında beslenme bağıntısı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. X ve Y türlerine ait organizmaların arasındaki beslenme bağıntısı. Birlikte olduklarında her iki tarafta fayda görürken birbirlerinden ayrıldıklarında her iki tarafta zarar görüyormuş. Kesinlikle ve kesinlikle mutualizmdir. Hatta ve hatta zorunlu mutualizmdir. Protekooperasyon değildir arkadaşlar. Yani gevşek mutualizm değildir. İki mutlu insanı, iki birbirini candan ciğerden seven insanı birbirinden ayırırsan her iki tarafta bu ayrılıktan zarar görür. O halde tabloda verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi X ve Y organizmalarına örnek olamaz? Mantar, alg karşılıklı fayda, mutualizm, rizobium bakterisi ve bitkiler arkadaşlar.
Bu da bir mutualizm örneğidir. İnsan ve insan bağırsağında yaşayan bazı K vitamini üreten, B vitamini üreten bakteriler örnektir. Köpek kene al sana artıya eksi. İnsan ve insan bağırsağında selüloz sindiren bakteri mutualizm. Burada bir parazitlik fark ettik. O yüzden cevabımız ne oldu gençler? D şıkkı olmuş oldu. Evet arkadaşlar, komünite ve popülasyon ekolojisi ünite başlığımız sonlandı mı? Hayır. Komünite ekolojisini şu anda halletmiş olduk. Popülasyon ekolojisi ile ilgili yeni bir soru çözüm videosu gerçekleştireceğiz. Ünite bitmedi ama en azından komünite ekolojisi kısmının tekrarını yapıp sorularını çözebiliriz. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.